Herkese iyi akşamlar. Haftanın ikinci işlem gününden merhabalar. Bugünkü çalışmalarda açıkçası işlem gününde Türkiye için önemli haberler vardı. Bu haberlerin başında tabii ki tüketici fiyat endeksi TÜFE Temmuz yıllık bazlı olarak açıklandı. Önceki veri %17.53'tü. Beklenti 18.50 ama bunun biraz üzerine geldi. 18.95 olarak geldi. Aylık bazda ise bir önceki dönem %1.94'tü. Beklenti 1.54 olmasına rağmen yine beklentinin bir miktar üzerine geldi. %1.80 olarak. Tabii bu fiyatlamalara bağlı olarak dolar tarafında özellikle ABD hazine tahvil faizlerindeki düşüş ve gelişmekte olan para birimlerine olan talebin artması, reel faiz oranının Türk lirasında yüksek oluşu Türk lirasındaki değer kazanımını sağlayan bir etkendi. Ama tabii bu 8.30'lara kadar, 8.32'ye kadar geri geldikten sonra gün içerisinde biraz da açıkçası tepki alımlarıyla karşılaştı TL, dolar TL paritesi. Tabii bununla beraber özellikle bu tüketici fiyat endeksinin hem yıllık hem de aylık bazda gelmesi de açıkçası çok hani beklenenin çok çok üzerinde değil ama yıllık bazda olan 18.50 18.95 gelmiş. Fakat bu tabii şöyle bir durum var. İleriki dönemlerde yani Merkez Bankası'nın yapacağı açıklamalara baktığınız zaman faiz %19 olan bir yıllık enflasyon görüsü vardı. Hatırlarsanız bu seviyelerdeydi ve faizle ilgili olarak bir artış beklenmiyordu. Yani biraz daha faizi düşürücü önlemlerin alınması açıkçası bekleniyor. Hatta öyle bir çalışma vardı ama gördüğünüz gibi artık %19'a dayandı. Yani %18.95, %19 neredeyse ve faiz durumuna baktığımızda enflasyonu düşürebilmek için bir faiz artışının olması gerekecek ve Merkez Bankası bu durumda nasıl karar alacak? Yani artık bir çıkış noktası kalmıyor. Yani düşürmek pek de mümkün olmayacak çünkü düşürdüğü takdirde enflasyon yukarı yönlü hareketine devam edecek. Ama artış konusunda ise biliyorsunuz artışta da çok da yukarı, yani faiz artışını destekleyen bir durum olmadığı için üst yönetim tarafında bu nedenle de orada gelecek olan haber de önemli. Yani Merkez Bankası'nın duruşunun nasıl olacağı da açıkçası önemli. Bunun dışında tabii genel olarak dolar TL paritesine baktığımızda ABD'de tarım dışı istihdam verisi başta olmak üzere önemli veriler de takip edildi bugün. Özellikle fabrika siparişleri %2.3'tü Amerika tarafında geçen dönem. Beklenti %1'di fakat beklentinin bir miktar üzerine geldi. %1.5 geldi.
Tabii bu da çok büyük bir etki olmamasına rağmen sonuçta fabrika siparişleri, yani demek ki üretimle ilgili, yani fabrikaların işlerini hızlandırması ve normalleşme ya da talebi karşılamaya yönelik arzı, üretim miktarını arttıran bir etken olarak burada görülüyor. Bu da tabii dolar endeksini, yani DXY dediğimiz küresel anlamda dolar endeksini yukarı yönlü etkileyen faktörlerden bir tanesiydi. Bununla beraber de biraz önce bahsettiğim gibi dolar TL ile ilgili olarak da hem yurt dışında, yani Amerika'daki faizlerin yani 10 yıllık tahvil faizlerinin 1.20 seviyesinin altında. Buraya da bakacağız şimdi gerçekte en son nereye kadar geldi? Bugün en yüksek 1.20 idi. Şu anda 1.17.60 seviyelerinde. Bunun etkisi tabii dolar TL kısmında geri, yani Türk lirasının lehine olan bir durumda. Fakat gün içerisinde tabii dolar endeksinin yukarı yönlü ataklarında, yani %91.894'tü bugün en son en düşük. Ama 92 seviyesine kadar yükseldi. Yani 92.155 ve 92 seviyesinde. Bu da dolar TL kısmında da biraz da yukarı yönlü hem alıma da sebebiyet verdi. Ve bu şekilde de dolar TL paritesinde gün içerisinde ya şuradan bakacak olursak 8.29.50 seviyesine kadar geriledi ve sonrasında tepki alımlarıyla karşılaştı. Şimdi özellikle dolar TL kısmından başlayalım. Sonrasında da ons, petrol ve gram altına devam edeceğim. Teknik analize baktığımızda tabii dolar TL kurunda özellikle burada 8.54 seviyesinin önemli bir destek olduğunu söylemiştim önceki videolarda da. Bunun aşağısına sarktığı takdirde 8.38, 8.40'lar ve sonrasında da özellikle 8.38 seviyesi önemli bir destek konumuna gelecek demiştim ve en sonki videoda zaten 8.38 seviyesini aşağıya kırdığını gördük ve bugün de 8.29.50 seviyesine kadar çekildi ama sonrasında da yukarı yönlü alım fırsatı doğdu ve hatta alım fırsatı doğdu demeyelim, alıma çevirdiler. Yani biraz da alım yönlü işlemler geldi. Bunu 4 saatlik grafikte bakacak olursak zaten şöyle en son saat 8 itibariyle 8.29'u gördü. O da biraz da gelen haberlerle de alakalıydı. Yani beklentinin de biraz altında gelmesi tefe tüfe oranları ile ilgili. Ama sonrasında da saat 12 civarı, yani 4'er saatlik dilimde baktığımızda 8.42'ye kadar yükseldi. Sonrasında zaten saat 4 civarında da 8.44 seviyelerini gördü. Yani yukarı yönlü bir ata görmüş olduk burada 4 saatlik grafikte. Burada tabii önemli olan seviye şu anda 8.38'in üzerinde kalması. 8.38'in üzerinde kaldığı sürece yukarıda 8.48 ve 8.54 seviyeleri yine karşımıza çıkacaktır. Bu nedenle de yukarı yönlü ataklar görülebilir. Biraz da alım fırsatı olarak da düşünüyorum ben bu tarafı. Bunun dışında da Özellikle dolar endeksine bakalım. Dolar endeksinde de durumun dolar TL'de TL aleyhine olan bir durumu görüyoruz. O da çok büyük bir çıkış olmasa da 2 Ağustos'ta 92.171 de en yüksek seviye. Bugün 92.155, yani çok da bir önceki seviye yukarıya aşan bir şey de değil, veri de değil ama 22 günlük ortalama 92.47 seviyesinden geçiyor. Bunun aşağısında 50 günlük ortalamanın da 91.65 seviyesinin de üzerinde seyrediyor şu anda dolar endeksi. Bu bizim önemli olan %61.8 dediğimiz 91.968 seviyelerin üzerinde tutunduğu sürece yukarı yönlü, yani dolar endeksinin toparlanma ihtimalinin olacağı görülüyor. Tabi burada daha önce de bahsetmiştik, varlık alımlarıyla ilgili olarak varlık alımlarının hani durdurulması değil de biraz yavaşlatılması ilk başta dolar endeksini biraz düşürmüştü ama tabii şu anda bugünün grafik şeylerine de bakacak olursak, yani önemli haberlerine, bugün FOMC üyesi Bowman'ın bir konuşması var. Ve bu üyelerin konuşmaları da açıkçası dolar endeksinde ve ons altındaki seyri biraz daha etkiliyor olacak ve son olarak da işte bugün saat 23.30'da da Amerikan Petrol Enstitüsü haftalık ham petrol stokları geldi. O da -0.879, önceki de -4 milyon 728'di. Şimdi burada dolar endeksinden sonra çok kısa bir de tahvildeki faiz kısmına bakalım. Yani tahvil faizleri dün özellikle en düşük seviyesindeydi bu haftanın hemen hemen. Çünkü 20 Temmuz'da 1.1340'a kadar gerilemişti. Sonrasında da yukarı yönlü ataklar olmasına rağmen en düşük %1.1460 ile dün bir en düşük seviyesini gördü. Bugün de yukarı yönlü bir miktar çıkış oldu 1.20 seviyesine kadar. Şimdi burada tahvilin aşağıya doğru seyri dolar endeksinin de bir miktar aşağıya gelmesine sebebiyet verdi. Bunun karşısında da Türk lirasında değer kazanımlarını gördük. Aşağıya doğru 8.29'a kadar geriledi ama sonrasında da alım fırsatını değerlendirirler ve büyük ihtimalle ki 8.40, şöyle hemen tekrar bakalım. Bugün gün içerisinde en yüksek seviye 8.44.57'yi gördü. Şimdi bu tarafta tamamladıktan sonra bir de altın tarafına bakalım istiyorum. Ons altın tarafında bu kadar tezat giden bir piyasada, yani tahvil 10 yıllık tahvil faizleri 1.1780'e kadar geldi. Hatta 1.14'e kadar da geldi. O arada ons altında çok büyük bir çıkış göremedik. Dolar endeksinde de aşağı yönlü hareket olmasına rağmen yine ons altında yukarı yönlü çok fazla bir hareket olmadı. Şimdi bununla ilgili olarak hani grafiğimize bir bakalım. Bir de reel faizdeki düşük seviyeler demiştim. Fed'in varlık alımlarının azaltılmasında yavaş davranacağının güvencesi ve baskılanan dolar endeksi demiştim. Değerli madenleri destekleyebilir. Yani özellikle de Onsu yani altın kısmını ve özellikle büyüme endişelerinin de kısmen artmasıyla tahvil kısmında %1.20'nin altına gerilemesi, yani 1.17 seviyelerine kadar hatta geldi. Onsu destekleyebilecek bir diğer faktör olarak karşımıza çıkıyor. Ama şu anda bekleneni ons altın yukarı yönlü çok da vermiş değil. Ve açıklanacak hani tarım dışı istihdam verisi öncesinde de çok da büyük bir hani hareket gözlenmiyor. Burada gördüğünüz gibi son yaklaşık olarak 3 gündür bugün dahil olmak üzere aşağı yönlü bir hareketi var. Yani burada benim ons altında sürekli söylediğim seviye 1814 seviyesi önemli bir destek ve direnç seviyesinde 1814 seviyesini yukarı doğru kıramadığı takdirde aşağı yönlü geri çekilmelerde özellikle 1801, 1806, 1801 ve aşağıda da burada 1790 seviyesi destek konumunda. 1790'da aşağı kıracak olursa 1770 seviyesi karşımıza çıkacak. Yani bunu sürekli söylüyorum çünkü şu anda yön açıkçası Amerika'daki verilere de bağlı biraz hareket ediyor. Bir de 4 saatlik grafiğe bakacak olursak 4 saatlik grafikte de görüyorsunuz. Yani aşağı yönlü bir ivme var. Bu aşağı yönlü ivmeyi bir miktar kırmış olsa da şurada şöyle hemen bir çizelim. Daha net anlaşılması için şuradan aşağıya doğru kırdığımızda şöyle gördüğünüz gibi bu aşağı yönlü 4 saatlik grafikte düşüş trendini burada en son 2 Ağustos'ta yani akşam saatlerinde bir test etmiş ama sonrasında tabii aşağıya doğru yukarı kıramadığı için aşağı yönlü satışlar gelmiş ve sonrasında da bugün bir miktar yukarı çıktı. 1815 seviyesiyle bunu yukarı denedi ama yine kalıcı olmadı. Ve sonrasında da şu anda zaten 1809 seviyesinde işlem görüyor. Açıkçası 1806 seviyesi ve 1814 seviyesi benim için önemli. Çünkü 1814 yukarı yönlü yükselişleri destekleyebilecek bir seviye benim için. 1814, 1806 da aşağıda ara destek konumunda. Bunu da kırarsa zaten 1800'lü seviyeler ve altta da 1790 demiştim. Buraları test etme ihtimali var. Ons altından sonra da bir de gram altına geçeceğim. Gram altın konusu da hem dolar hem TL kısmında biraz daha korelasyona da bakacağız biraz sonra. Şimdi gram altında hatırlarsınız 489 seviyesi benim için önemli bir destek konumunda demiştim. 489 seviyesini aşağıya kırarsa bir miktar daha geri çekilme yaşanabilir. Yani 481'li seviyelere kadar geri çekilebilir diye söylüyordum. Bugün hatta dün 484, bugün de 482 seviyesine kadar geri geldi. Bunun da sebebi dolar tarafındaki gevşeme, yani dolar TL, TL lehine hareketler olunca biraz daha aşağı yönlü işlemler oldu bugün gram altında. Burada Açıkçası birinci destek konumunda olan 489'du. Bunu aşağıya doğru kırdı ve aşağıda 481 şu anda benim için 480-81 seviyesi benim için önemli destek konumunda. Burayı da zaten aşağıya doğru kıracak olursa 471'e kadar geri çekilme beklerim gram altında. Ama neye bağlı? Dolar TL kurunda TL lehine fiyatlamalar görürse, yani 8.29'u biraz daha aşağıya çekecek olursa 8.17'lere kadar, evet gram altında biraz daha geri çekilme yaşanabilir ama tersi durumda, yani dolar TL kurunda TL aleyhine gelecek olan haberler gram altını yukarı doğru yönlendirme ihtimali yüksek. Zaten matematiksel olarak da böyle bir durumda yukarı doğru gram altının çıkması beklenir. Şimdi gram altında bir de 4 saatlik grafiğe bakacak olursak 4 saatlik grafikte açıkçası düşüş trendi içerisinde aynı ons altın gibi biraz önce baktığımız şekilde. Buradan yine bir çizelim hemen çok kısa bir trendimizi. Şöyle aşağıya doğru çizdiğimizde, hatta şuradan geçiyor. Şöyle gördüğünüz gibi burada aşağı yönlü harekette, yani şurada çok büyük bir tepki olmamış. Yani 2 Ağustos'ta zaten 493 seviyesini gördü. Sonrasında bir geri çekilme oldu. Ardından bugün bir miktar 490'a kadar çıksa da sonrasında da tabii o ons altının geriye doğru gelmesi, dolar ne kadar yukarıda olsa da açıkçası gram altında da aşağı yönlü hareketleri tetikleyen bir unsur oldu. Şimdi gram altında nedir şu anda bizim beklentimiz? Yani yapmamız gereken nedir diyecek olursanız günlük grafiğe bakıyorum ben. 4 saatlik grafikte trade etmek isteyen kişiler için şöyle bir durum var. Özellikle burada bizim yukarı yönlü hareketlerin başlayabilmesi için burada 492 seviyesinin yukarıya doğru kırılması gerekir birincisi. İkincisi de 492 seviyesi eğer kırılmazsa aşağıda zaten direkt 486 seviyesi 4 saatlik grafikte önemli destek olarak karşımıza çıkıyor. Bunun da biraz aşağısı zaten burada gördüğünüz gibi 482-481 seviyesine kadar geri çekilmesi beklenebilir. Günlük grafikteki stratejiye bakacak olursak günlük grafikteki strateji de 489 seviyesini zaten aşağıya doğru kırdı. Şu anda da 480 seviyesini eğer desteği kırarsa aşağıya doğru 470'lere kadar gelir. Ama şu anda zaten benim için aşağı yönlü bir pozisyon görünüyor. Ama bunu tabii destekleyecek haberler önemli. Ve 489'un yukarıya doğru kırması durumunda tabii 505 seviyesi benim için önemli bir seviye. Daha önce de belirtiyordum. Çünkü 505 seviyesinin üzerindeki kapanışlar 520 ve 521 seviyelerine doğru gram altını tetikleyecektir. Son olarak gram, dolar ve onsun dışında bunun bir korelasyonuna bakalım. Çünkü daha önce de hep söylüyordum. Buradaki seviyeler bizim için önemli diyordum. Yani şurada özellikle bizim Ons altının ve gram altının, doların buradaki seyri hatta hatırlarsanız bir ara 8 seviyeleri, 8.54 seviyelerin üzerinde fiyatlarken onsta yukarı yönlü ataklar göstermişti ama çok fazla başını kaldıramamıştı. O arada da dolar geriye doğru çekiliyordu. Şimdi buradaki grafikte şu mor olan ons altını görüyorsunuz. Yukarı doğru 1815'li seviyelere, 1828'lere kadar hatta çıktı. Sonrasında şöyle bir bakalım. Şu en yüksek seviyesi burada zaten görünüyor. 1830'a kadar, 32'ye kadar çıkmış. 1832'ye çıktığında zaten aynı seviyede dolar 8.56 idi. Yani gram altın o seviyelerde, o seviyeden kastım 29 Temmuz'da 500, en yüksek seviyesi 500 idi. 500 TL idi. Şimdi yönü gördüğünüz gibi ons altın yine aşağıya doğru hareketlendi. 1-2 gündür sabit gibi, yani 1810, 2809 seviyeleri civarında dolanıyor. Ama o arada dolar TL kurunda bir miktar yukarı yönlü atak olunca şu anda hafiften gram altın yukarıya doğru yönünü çevirmiş durumda ama dediğim gibi hani burada önemli olan ons ya da dolardan bir tanesinin daha yüksek harekete, daha yüksek nasıl diyeyim, yukarı yönlü bir harekette onsun yukarı, gram altının yukarı yönlü ivmesini arttıracaktır. Burada dediğim gibi gelecek olan haberler önemli. Ya dolar tarafında ya da ons tarafında bir kesenin bir tarafına ağır basacaktır. O ağır basma kısmı kesenin diğer tarafına göre yüzdesi olarak daha yüksek olursa o zaman gram altın yönünü yukarıya doğru çevirir. Eğer olumlu ise. Tersi durumda eğer düşüş daha sert ve yükseliş de sınırlıysa ons ya da dolarda terazinin bir kefesindeki durum, o zaman biraz önce anlattığım gibi gram altında geri çekilmeler 480-470 seviyede kadar geri gelme potansiyeli var. Hatta geri gelme ihtimali yüksek. Şimdi değerli metallerden sonra karşımıza bir de petrol kısmına çevirdik hani yönümüzü. Petrol kısmında da açıkçası birkaç gündür sürekli bir şu yükselen trend kısmını test etme, geri çekilme üzerinde durma derken dün ve ondan önceki gün zaten yani dün özellikle aşağı yönlü hareketlerinde, şöyle biraz daha büyüteyim, aşağı yönlü hareketlerinde kapanışı özellikle buradaki yükselen trendin alt seviyesine kapattığı için biraz daha yani sinyali veriyordu. Ben aşağıya doğru geleceğim diye. Çünkü özellikle ham petrol fiyatlamalarında ABD-İran arasındaki gerilimin artması ve delta varyantına bağlı endişelerle de satıcılı hareketlerin olması muhtemel zaten. Bu nedenle de ABD İran'ı İsrail bağlantılı bir petrol tankerine saldırmakla suçluyordu hatırlarsanız. Bu da petrol kısmında yani ham petrolde geriye düşüşleri, yani geri çekilmeleri hızlandırdı. Hatta şuradaki yükselen kanalı görüyorsunuz. Bu kanal nereden geliyor? Benim analizimde ta ki 2 Kasım 2020'den itibaren geliyor ve bu yükselen trendin belli bir zamanlarda yukarı çıkıp belli bir zamanlarda aşağıya kadar geldi ki bu yükselen trend de Fibonacci'nin yükselen trendi şeklinde geçer. Şimdi burada ne oldu? Biz ham petrol kısmında bugün zaten yükselen kanal içerisine, yükselen trendin içerisine atamadı ve en yüksek seviye 72. Şu an bugünün en yükseği 69.221 seviyesine kadar geldi. Şimdi yeni gün yani 4 Ağustos'a baktığımızda zaten 70 seviyelerinde. Şimdi biraz daha satıcılı işlemlerin devam etmesi durumunda benim hedefim burada 68-28 seviyesini test edebilir. Bu testi yapar ve aşağıya doğru kıracak olursa da zaten burada direkt karşımıza çıkan Fibonacci %23.6 seviyesi, yani 66-79, 66-80 dolar seviyelerine kadar da ham petrolde geri çekilme yaşanabilir. Ama yukarı yönlü ataklarda özellikle buradaki benim şu direncim, yani bu direnç nereden geçiyor? Hemen bakalım. 72-835 seviyesini yukarı doğru kıracak olur ise yukarı yönlü ataklarda özellikle şu seviyeler, yani şöyle 74-311'li seviyeleri test etmesi muhtemel. Sonrasında da zaten yukarı yönlü ataklarda gelebileceği nokta şöyle söyleyelim, yükselen kanal trend içerisinde gelebileceği seviyelerde 76-90 seviyelerine kadar yükselmesi muhtemel görünüyor. Şimdi yarından itibaren özellikle gelecek olan veriler ve bu FED'le ilgili olarak FED diyorum, özür dilerim, FOMC'deki konuşmalar da önemli. Yani ne gibi bir durum var, ne yönde bir hareket edilecek, bu önemli. Hem dolar endeksi hem piyasalardaki varlık alımları ile ilgili bu bilgiler dolar endeksine yukarı ya da aşağı, hatta 10 yıllık vadelilerde de tahvil faizlerinde de hareketlerini izleyeceğiz. 1.17.50 seviyelerini yukarı doğru kıracak mı ya da ne kadar yukarı çıkacak ve bunun karşılığında da hem dolar hem Türk lirası dolar paritesi hem de ons altındaki bu üçlü zincirin ne yöne evrileceğini ve bunun sonunda da gram altında ne yöne doğru hareket edeceğimizi göreceğiz. Ama şöyle söyleyeyim, uzun vadeli baktığımız takdirde, yani kısa zamanlı trade'den ziyade uzun vadeli baktığımızda gram altının yukarı yönlü ataklarının muhtemel olması bekleniyor. Çünkü hem dolar TL kurunda önümüzdeki aylarda, hatta ileriki aylarda faizle ilgili kısımlara değinildiğinde piyasada tabii dolar TL Yani Türk lirası aleyhine fiyatlamaların olacağını düşünüyorum. Yani doların yukarı doğru çıkmasını muhtemel görüyorum. 8.80-8.90 seviyeleri ve bu seviyelere çıktığında da 10 şu seviyede bile kalsa, yani 1810 seviyelerinde bile kalsa gram altında yukarı yönlü ataklar, özellikle 505-510 seviyelerinin gelmesini bekliyorum. Uzun vadede baktığınızda gram altın hiçbir zaman kaybettirmedi. Sebebi dolar TL, yani zayıf ekonomi. Zayıf ekonomi eşittir dolar TL kurunda Türk lirası aleyhine hareketlenme. Yani doların yukarı doğru çıkması ya da ters açıdan Türk lirasının değer kaybetmesi gram altının yukarı yönlü hareketine sebebiyet veriyor. Bu akşamlık aktaracaklarım bu kadar. Umarım güzel bir işlem gününüz olmuştur. Yeni günün içinde bol kazançlı işlemlerinizin olmasını dilerim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.